Please strike me thunder. Let me.
Знаю, дурман в голове туман. Ай, мама, мама, душа столько ран. Знаю, баламу, душа хулиган. Улечу один прямо к небесам. Знаю, дурман в голове туман.
Başka nasılsın aşka girdi dünya.
Böyle aşka. O sen olsan gari.
Ой, да на кой нам барная стойка.
Evet, buna da yasak. Buna da yasak. Bu da on dokuz yaşında. on sekiz, on yedi, evet on beş, bu da on altı. Aa, bu da on altı, bu da yirmi yaşında. Evde kal. Sen de evde.
Selamun aleyküm.
Baba. Tamam sus.
Mehbub de dekne.
Papa, Papa.
Yes, Johnny.
Do you love me?
No, Johnny.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Ama aklınızda bulunsun. Kaybeden de biz olmayız, kanayan da.
Ya getir gülüşünde, düşün ki güneşsin ufkumda, düşün ki saçların omzumda.
Ben çölde, sense yağmur, elimin altında.
We're gonna have to sink or swim. Take my hand, dive in. I'll never let you go again.
Parfüm beş bin dolar, güzel kokar.
Parfümü beş bin dolar ödeyen gerizekalı yaşıyor.
Açıyorum. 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 Açtım.
Bu
Senin ananı avradını. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam baba.
Baba benim.
Baba benim.
Muhteşem olur ya gerçekten. Zaten çıkmayan sadece efsaneviler. Aha! Karakter geliyor. Karakter geliyor. Alırım like'ını. Karakterde alırım like'ını bak. Alırım like'ını. Gel abi. Oo! Oo!
Son pişman ne yarar, her şey bedeli var, olmadı ya.
İftara elli dokuz saniye kalana kadar uyuyorsun. Sonra uyanıyorsun ve orucunu açıyorsun. Bu oruç tutmak mı ha?
Ulan derin uykusunu Ramazan davuluyla böldü. Ramazan'ın bug'ını bulduysan bu benim problemim mi?
Öbür dünyada anlatırsın artık bu hikayeleri.